Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeği bakımı, yılbaşı çiçeği nasıl çiçek açar, hangi zamanlarda daha bol tomurcuk verip çiçek açar ve ne kadar sürede gelişir? Ayrıca çiçeğimizin e, saksı değişimi nasıl olmalı, hangi aylarda olmalı, çiçeğimize hangi vitaminleri verirsek daha hızlı büyür ve çiçek açar? Kısaca bugün bu sorulara yanıt vereceğim sevgili arkadaşlarım. Ee, ben kendi yaptığım bakımları sizlerle paylaşacağım. Sizler de bana yaptığınız e, yılbaşı çiçeklerine verdiğiniz vitaminleri e, ve saksı değişimini hangi ayda yapıyorsunuz? Kısacası yılbaşı çiçeğinin bakımını nasıl yapıyorsunuz? Sizler de bana yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki e, yılbaşı çiçeği yetiştirenler çok iyi bilir. Yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek sevgili arkadaşlar. Diğer çiçeklere nazaran daha yavaş büyüyor, daha geç gelişiyor. Öncelikle çiçeğimizin büyümesini hızlandırmak için dedik. Ve çiçeğimizin büyümesi e, gördüğünüz gibi çiçeğimiz her bir yerinden, yılbaşı çiçeğimiz her bir yerinden e, yeni yapraklar çıkartıyor sürekli, bakın peş peşe. E, bunun için neler yapıyorum? Hemen sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bakın çift çift bile yapraklarımız var. Yılbaşı çiçeğinizin tomurcukları yapıp açmadan döküyor mu? Yılbaşı çiçeğiniz kökünden çürüyor mu? Hemen ne yapacağız? Öncelikle yılbaşı çiçeğimizin e, saksı değişimini yaz kış yapabiliriz. Ben saksı değişimini yaz kış yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir sorun olmuyor. E, doğru toprak, e, güzel verimli bir toprak hazırladığımız zaman saksımıza yılbaşı çiçeğimizi dilerseniz filizden ekerekten, dilerseniz e, saksı değişimi yaparaktan bu verimli toprağa çiçeğinizin hangi ayda isterseniz saksı değişimini yapabilirsiniz. Saksı değişimi yaparken toprağını değişiyoruz. Ama e, toprağını çıkardığımız zaman bu kök kısmındaki e, kökünde kalmış kendi toprağından birazcık bırakıyoruz arkadaşlar. Çok az. E, o toprak ile başka bir saksıya hazırladığımız toprağın içine çiçeğimizin saksı değişimini yapabiliriz. E, açmayan, tomurcuklarını döken çiçeklerimiz nasıl tomurcuk dökmeden bu şekilde açabilir? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ve çiçeğimizin daha hızlı büyümesi için ne yapacağız? Biliyorsunuz ki sizlerle ara ara çiçek videoları paylaşıyorum. E, bu çiçek videolarımın içerisindeki e, sizlere önerdiğim vitaminler hepsi evde doğal vitaminler. Çöpe atmamamız gereken ve bunları çiçeklerde, bitkilerde değerlendirip çiçeklerimizin coşmasını, büyümesini, daha hızlı gelişmesini ve sürekli çiçek açmasını sağlayan E, evdeki doğal vitaminler sevgili arkadaşlar. E, şimdi küçük bir yorumdan yoruma cevap vereceğim. Bir arkadaşım demiş ki ben yılbaşı çiçeği aldım. Aldığımda e, küçüktü ama her bir yerinde tomurcuk ve çiçekler açtı. Açıktı aldığımda. Sonrasında eve geldim. E, biraz süre böyle durdu. E, sonra çiçeğim öldü. Yani hem çiçeklerini dökmüş hem çiçek solmuş anladığım kadarıyla. Çürümüş, ölmüş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu yılbaşı çiçeği ve tüm çiçekler için geçerli bu söyleyeceğim. Dışarıdan aldığınız pazardan ya da e, marketten geliyor, marketlere de böyle çiçekler. Buralardan aldığınız çiçeklerin mutlaka eve geldiğiniz zaman e, saksı değişimini yapın arkadaşlar. Orada çok canlı ve çiçekli görülen çiçekler, tüm çiçekler için söylüyorum bunu, sadece yılbaşı çiçeği için değil. Ee, orada çok güzel albenisi oluyor, çiçek açıyor, çok güzel canlı duruyor ama eve geldiğimiz zaman e, bir hafta on gün bilemediniz on beş gün içerisinde bu çiçeklerimiz soluyor. Bunun için ne yapacağız? E, hemen o yoruma da cevaben e, cevap olsun. Evde saksımızın içerisine kendi hazırladığımız toprağa e, aldığımız çiçeği kökünden çıkartıp, yani kökündeki to- toprağa döküp e, köküyle beraber kendi hazırladığımız toprağın saksı değişimini yapacağız. Bu şart. Bunu yapmazsak aldığımız çiçekler ölüyor arkadaşlar. E, bu bunun gibi benim de çok başıma geldi. E, mesela hoşuma gidiyordu. Marketlere gelen küçük çiçekler oluyordu. Onları alıyordum ama e, önceleri saksı değişimi yapmıyordum. Ölüyordu. Sonrasında e, saksı değişimini yaptıktan sonra çiçek artık e, daha verimli bir hale geliyor. Senin kendi hazırladığın toprakla beraber büyüyor, gelişiyor, çiçek açıyor, doğal oluyor yani sevgili arkadaşlar. Vitaminimize gelince öncelikle şunu söyleyeyim. Ben çiçeğimin e, ev ortamında, serin bir ortamda e, ve haftada bir kere sulayarak çiçeğimi bakıyorum. Çiçeğimi büyütüyorum. Çiçeğime ara ara vitaminler veriyorum. Bunların içerisinde en çok verdiğim vitamin çay. Çaydan asla vazgeçmem. Bunu hemen hemen her videomda söylüyorum. Bugün vereceğimiz bir vitamin daha var. E, yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere tüm çiçeklerimize bu vitamini ayda bir kez veriniz. Nedir bu? Nedir bu? Hemen göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar bu <clears throat> bu aspirin. Bakın, büyük aspirin.
Bazı arkadaşlar yorumda küçük aspirin olur mu diye soruyor. Ben küçük aspirin hiç vermedim. O yüzden büyük aspirini e, tavsiye ederim. Hemen büyük aspirini ne yapıyoruz? Şöyle bir kavanozumuzun içerisine, bir litrelik kavanozumuzun içerisine e, bir tane içerisinden çıkardığımız aspirini koyuyoruz arkadaşlar. Zaten aspirin hemen e, eriyecek. Hemen suyun içerisinde çözülecek. Bunu yine bir kaşık yardımı ile iyice karıştıralım. Sonrasında ayda bir kez e, tüm çiçeklerimize verelim arkadaşlar. Aspirinli suyu e, duymayan, bilmeyen yoktur. Çiçeklerde çok etkili. Bakın gördüğünüz gibi iyice eridi. Ne yapacağız? Bu aspirinli suyu yılbaşı çiçeğimiz başta olmak üzere tüm çiçeklerimize ayda bir kez uygulayacağız. Bir çay bardağı saksı başına. Saksınız büyük ise aynı bu şekilde ise bir çay bardağı. Eğer küçük saksılarınız var ise, küçük saksılarınızdaki herhangi bir çiçeğiniz var ise yarım çay bardağı olarak aspirinli su verin. Özellikle yılbaşı çiçeğimizin hem daha hızlı büyümesini, hem sürekli çiçek açmasını, yeni yeni yapraklar vermesini ve güçlü köklerinin olmasını sağlayacak. Toprağına gübre olacak, toprağını daha verimli hale getirip kökünü güçlendirecek sevgili arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Ayda bir kez bir tane aspirinden tüm çiçeklerimize e, suyun içerisine atıp tüm çiçeklerimize veriyoruz. Evet, bunları yaptığımız sürece yılbaşı çiçeğimiz uzun yıllar bizimle yaşar sevgili arkadaşlarım. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Sizler neler yapıyorsunuz yılbaşı çiçeklerine? Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.